Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Yapmamak için hiçbir şey yok. Sadece biz güçlü olmalıyız ki bu adımları da ne yapalım? Atalım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sözlerinin üzerine Gazze'de ölüm saçan İsrail'den tehditkar bir paylaşım geldi. Haddini aşan İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz, idam edilen eski Irak Cumhurbaşkanı Saddam Hüseyin ve Erdoğan'ın fotoğraflarını paylaştı. İsrailli Bakan sosyal medya paylaşımına Erdoğan, Saddam Hüseyin'in izinden gidiyor ve İsrail'e saldırı tehdidinde bulunuyor. Orada ne olduğunu hatırlatalım yorumunu bıraktı. İsrail cephesine yanıt gecikmedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, İsrail yönetimini hedef alarak Uluslararası Adalet Divanı önünde soykırım ve savaş suçlarıyla yargılanan, Gazze'de kalıcı ateşkes ve barış yerine çatışmaları bölgeye yaymaya çalışan, insani değerlerin içini boşaltan Netanyahu yönetiminden Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik hadsiz ifadeler yok hükmündedir dedi. Filistin halkını ve küresel barışı savunmaya devam edeceklerini kaydeden Yılmaz, köklü geleneği olan demokratik bir hukuk devleti olarak mazlum Filistin halkını hangi dinden olursa olsun herkes için adaleti, bölgesel istikrarı ve küresel barışı savunmaya devam edeceğiz. İnsanlık er geç kazanacak. Günümüzün Hitler'i ve Nazi zihniyetlerinin sonuysa tarihte yaşanandan farklı olmayacak ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına destek verdi ve Cumhurbaşkanımız insanlık vicdanının sesi olmuştur. Bu haklı sesi bastırmak isteyen başta İsrail olmak üzere uluslararası Siyonist çevreler büyük bir telaş içindeler paylaşımını yaptı. Bakan Fidan paylaşımın sonunda tarih bütün soykırımcılar ve destekçileri için aynı şekilde sonuçlanmıştır hatırlatmasını yaptı. Dışişleri Bakanlığı da İsrail'in Filistin'de yürüttüğü saldırılara ilişkin bakanlığın X hesabından açıklama yaptı. İnsanlık Filistinlilerin yanında duracak vurgusunun öne çıktığı açıklamada soykırımcı Hitler'in sonu nasıl olduysa soykırımcı Netanyahu'nun sonu da öyle olacak denildi. Filistinlileri yok etmeye çalışanların soykırımcı Naziler gibi hesap vereceği ifadelerinin kullanıldığı açıklamada insanlık Filistinlilerin yanında duracak. Filistinlileri yok edemeyeceksiniz ifadeleri kullanıldı.